Always want you. I came in like a wrecking ball.
Jimbo Jip'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Bugün sizlerle mod tanıtımlarının kaçıncı bölümü olduğunu unuttum. Bir bölümüyle beraberim. Şimdi bugünkü modumuz birazcık Survival'da kullanılabilecek, yani böyle Survival'dakilere tavsiye edebileceğim, biraz da hayvanları öldürmek için kullanılabilecek bir mod. Ama bence çok güzel bir mod. Şimdi mod nasıl yapılır, ne nasıl yapılır, ne ne işe yarar onu göstereceğim. İlk önce bunu geç, bunu da geç. Ha tamam. Şimdi modumuzun iki tane ana malzemesi var aslında. Birincisi bu silah. Diğeri de şu. Şimdi <clears throat> bu silah şöyle yapılıyor. 4 tane demiri şöyle, 2 tane tahtayı böyle, bir tane camı böyle, bir tane de barutu böyle koyduktan sonra şöyle envanterimde de gördüğünüz gibi birin böyle bitmiş, yani kullanılmış şekilde geliyor. Ama bunu hemen şunu Lanet Game Mode. Bunu çalışma masasına koyup sonra yanına da bir tane çakmak ile craft ettiğinizde bu yenilenmiş halde sizin oluyor. Bunu ne yapıyor? Bu modun adından da belli olduğu gibi meşale fırlatıyor. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bu ne işe yarar? Yani al böyle meşaleyle hayvan öldür değil. Mesela bir ev yapıyorsunuz. Bunu ev farz edin siz. Ta buraya elimiz yetişiyor mu? Yetişiyor mu? Ha. Mesela en üstte elimiz yetişmiyor. En üstte bununla böyle pat, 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 pat böyle meşaleleri fırlatabilirsiniz. Yani bu içinde meşale oldukça çalışıyor. Envanterinizde meşale oldukça atabilirsiniz böyle. Bunun olayı bu. Asıl modun ana olayına geleceğim şimdi, bir saniye. Git buradan. Ha. Modun ana olayı şu. Şu silah. Yani şöyle bir şey. Bu da böyle yapılıyor. Bir obsidyen sol alta. Bir tane piston sağ alta. Normal piston. Sağ üstte fırlatıcı. Ortaya barut. Sol üstte sarı boya, çiçeklerden elde edebildiğimiz. Şuralara böyle demir yapınca direkt bu elimize geliyor. Ama bunun mermisi farklı. Bunun mermisi de şöyle yapılıyor.
Bir saniye. Heh. Bunun mermisi de çalışma masasına böyle meşaleleri koyup ortasında da bir tane bundan baruttan koyduğumuzda bunun bir tane mermisi oluyor. Bu mermiden bir tane olunca bununla bir atış yapabiliyorsunuz. Yani böyle böyle bir tane mermi veriyor size. 5-6 tane onun mermisinden yapın. Bu ne işe yarıyor? Bu da mesela şöyle karanlık bir ortama geçelim. Böyle havaya sağ tıkladığımızda bir tane attım. Yaklaşık 8 tane falan meşale fırlatıyor böyle. Bir daha böyle birkaç tane yapalım, böyle bayağı yapalım Allah. Hah. Böyle gördüğünüz güzel de bir efekti var. Böyle mesela bununla mağarada böyle göremediğimiz yerlere ateş ede ede gidebiliriz. Bunun da özelliği o. Asıl modda benim en çok hoşuma giden şeyi göstereceğim şimdi size. Onun için bir tane elimize barut almamız lazım. Bir meşalemiz varmış zaten. Şimdi şu. Bunu, burası boş olacak. Böyle dur hemen. Hop. Çalışma masasında böyle yaptığımızda şöyle bir şey veriyor bize. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu şöyle herhangi bir yere sağ tıkladığımızda şu şekilde geliyor. Buna meşaleye sağ tıklayarak büyütebilirsiniz. Yani istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şu bina kadar falan yapabilirsiniz bunu. Bunu büyütün böyle. Büyütün, büyütün, büyütün. Barut da altına böyle doldurdum. Bunu doldurmak ne işe yarıyor? Tam emin değilim ama hem şey böyle yakıyorsunuz bunun altını, tamam mı? Bunun patlama süresini uzatıyor. Hem de büyüdükçe düşmemesini sağlıyor. Şöyle biraz barutla dolduralım burayı. Tamam. Şimdi bunu büyütelim biz hemen. Yani böyle gördüğünüz gibi bayağı büyüyor bu. Ben yoruldum sağ klik yapmaktan. Buna meşaleyle sağ klik yaptığımızda büyür. Böyle bakın büyüyor. Barutla da böyle altını doldurabilirsiniz. Şimdi elimize bir tane çakmak alalım. Hop çakmak. İlk önce bir şunu patlatalım. Ne oluyor? Böyle hop gidiyor. Bayağı gidiyor. Onda bir yanlışlık oldu. Boş verin onu. Bir tane olduğu için olmadı herhalde. Şimdi hemen sağ tıklayalım. Barutumuz çok olduğu için biraz geç patlayacaktır.
Patlıyor. Gördüğünüz gibi barutlar tek tek azalıyor. Uzaklaşalım. Hop. Böyle her yeri meşale yapabilirsiniz yani. Bir şehir kuracağınızda falan. Süper yani bence. Tamam. Bu modun başka bir özelliği yok. Ha bir de bununla şey böyle <laughs> yapmayın da hayvan da öldürebiliyor yani. Baya böyle baya büyük bir damage vuruyor yani. <laughs> Üstten düşen meşaleler de hayvan öldürüyor. Deneyelim şöyle. Tabi denk gelmedi. Birkaç tane atalım şöyle. Vurmuyor mu? Ha vuruyor. <laughs> Yani böyle hayvanlara işkence de yapabilirsiniz ama yapmayın. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. İyi oyunlar. O zaman. Bay bay. Jimbo Jips'le ne yazık ki bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bir önceki videomuzu izlemek istiyorsanız soldaki, herhangi bir videomuzu izlemek istiyorsanız sağdaki butona tıklayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bence sağ alt taraftan da videoyu beğenin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.